Mesele şu ki Yabari, aslında beni bulmuş sayılmazsın. Ben seni buldum. Bu küçük kabadayılar pek farkında değiller ama hepimiz için yararlı olacak bir anlaşmaya vesile oldular diyebilirim.
Ne anlaşması bu?
Evet. Berlin denen adamın teki beni ve dostlarımı bulması için bir kelle avcısı tutmuş. O avcı sana da çalışıyordu. Onun icabına baktım ama Berlin'i tanıyorsan bir değil 5 adam tutmuştur. İsimlerini istiyorum. Karşılığında bu para senin olacak. Yalnız biraz çabuk olman gerekiyor. Tam 30 saniyem var.
Yoksa?
Yoksa isimleri zorla öğrenirim.
<laughs>
Biraz acele etsen çok iyi olur.
Parayı alıp seni öldürmemize ne dersin dostum?
Aa, bu da son derece ilginç bir bakış açısı. Ya bari bana bak. İsimleri ver yoksa sana yemin ederim burayı cehenneme çeviririm.
Öldürün.